Kuzey. Gelsene bir dakika.
Günaydın.
Gel gel.
Kim?
Hayırlı günler.
Kuzey mi?
Getirsene çocuğun şeyini.
Anne hayır, hayır.
Hayırdır, daha çıkmadın mı evden?
Yok şimdi çıkacağım. Sen de karşıya mı?
Yok, ben bu taraftayım. Babamın fırınında bir şeyler yapacağız da. Onun için yani. Ama arzu ediyorsan sahile kadar yürürüm seninle. Hı? Buyurun Gülten Hanım.
Kuzey, ya çok üzüldüm ben olanlara. Simay nasıl şimdi, iyi değil mi?
İyi, çok şükür.
Ya dün baban çok tatsız şeyler söyledi. Yani onu da anlamaya çalışıyorum tabii ama öbür taraftan da yani kıza da üzülüyorum ben.
Dur paltomu alayım da çıkalım.
Neyse işte öyle böyle bir yıl daha değil mi? Geçti işte. Önümüzdeki yıl inşallah hepimize güzellikler getirir.
Vallahi inşallah.
Cemre, hadi yavrum versene çocuğun hediyesini.
Ne diyorsun anne?
Sen bana hediye mi aldın?
Zeynep almış canım. Bütün bunlar daha olmadan önce tabii. Yavrum getirsene bizde duracağına.
Zeynep bana hediye mi almış?
Hadi kızım.
İnanmıyorum ya.
Ya.
Bu benim mi?
Verememiş kızcağız.
İyi ki karışmak istemiyordun sen de.
Çok memnun oldum Kuzey.
Ben de.
Yani bu benim hayatımda aldığım en güzel hediye.
Bir ana olarak saklarsın artık. Kimseye söyleme kimin aldığını, sen bil yeter.
Çok mutlu oldum.
Arama ama bence arama.
Bugün Paris'e gidiyor. İş için 10-15 gün orada kalacakmış.
İnsanın kaçacak bir yer olması ne güzel bir şey.
Sen taşıma istersen onu, sonra alırsın.
Yok ben. Çok teşekkür ederim Gülten Hanım.
Bence sen bir daha hiç arama. Böylece kapansın gitsin. Ne yapacaksın ama?
Hadi anneciğim görüşürüz.
Kıyamadım işte, ne yapayım? <laughs>
Sağ olun. İyi günler.
Hadi güle güle.
Seni arıyorum, niye açmıyorsun telefonunu? Merak ettim, ne yapıyorsun diyeceğim. Belki başka bir şey diyeceğim. İmdat diyeceğim belki. Belki de senden hoşlanıyorum diyeceğim.
İyi ki benimle sahile kadar geldin ha. Yanımda mısın değil misin anlamadım.
Saz almış bana.
Düşüne düşüne içinde büyüteceksin Zeynep'i.
O kız benim gerçekten şansımdı Cemre.
Yapma, ortada bir şey yok yani. Öyle büyük aşk falan. Dur bakalım ne oluyoruz?
İşte kavuşamayınca adı aşk oluyormuş.
Kavuşunca da hayal kırıklığı.
Senin şanssızlığının adı da Güney.
Evet.
Ya affedersin.
Yo öyle doğru.
Vallahi affedersin ya.
Simay ne olacak?
Simay... Ya o kız o kadar gariban, o kadar çaresiz bir kız ki. Onun da şanssızlığının adı Kuzey.
Hiçbir şey yapmayacak mısın? Yapmayacaksın. Teslim oldun.
Hadi geç kalma sen de.
Konuşalım uzun uzun.
Konuşuruz. Dikkatli git.